Hepinize yeni bir günden selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Saat öğlen oldu.
Aa, bu yapmıyor.
Kayınpederim geldi şimdi. Süpürgenin yerini ayarlıyoruz. Ne yazmıyor mu?
Bu girmiyor, bu girmiyor bak. Bu girmiyor. Dur, ona ne yapacağız şimdi biz? Dur dur.
Ben şu köşeye düşündüm. Orada da priz var arkadaşlar.
Elif.
Şurada dursun dedim. Şuraya baktık aslında. Burada çok ortada olacaktı. Sonra şu prizin olduğu yere baktım. Orada da böyle sanki gözüme ortada gibi geldi. En iyisi o köşe olsun dedim.
Ha, burada şey var, tamam.
Şimdi onun yerini ayarlayacağız bakalım.
Tamam, şimdi oldu Elif. Şimdi oldu, dur. Şimdi nerede o? Ha. Nereye koydum ona bakacağız. Ha, bir burada, bir daha burada. Öyle mi oluyordu bakayım. Oraya bir devre ama ondan sonra. Burada.
Canlarım, babam bir saattir uğraşıyor. Taktı ama çok sağlam olmadı gibi. Bakın genel görüntüsü bu şekilde. Şimdi hatta dışarıya gitti. Bir parça var, onu alıp gelecek kendisi evden. Size göstereyim neden olmadığını. Yani normalde yeri burası. Artık burada duracak ama çok sağlam olmadı gibi. Yani şu aparat sallanıyor arkadaşlar. Çünkü buranın arkası tuğla olduğu için sanırım ince bir tuğla herhalde. Normalde şöyle yuvası şuraya geçiriyoruz. Geçirdiğimiz anda bakın sallanıyor, görüyor musunuz? Yani çok da zorlamak istemiyorum. Dedim ki baba dedim bu ağırlık zamanla böyle burada durdukça sürekli dedim hani koy verirse oraya çaktığı çivi aslında kalın bir çivi ama koy vermez dedi ama sonradan onun da içi rahat etmedi. Şimdi kalın bir ağaca yapacak onu. Ağaç parçası almaya gitti. Ben böyle bu köşede dursun istedim. Dediğim gibi son hali bu. Yerleri de temizleme birazdan geleceğim dedi. O yüzden orayı hiç ellemiyorum. Halıyı böyle biraz katladım. Hep buralar böyle süpürülüp silinecek. Elimle temizlerim güzel. Bitirmesini bekliyorum. Burada çünkü malzemeleri falan da var onun. Şöyle alet çantası falan da var içinde. Böyle ben bunu buradan çıkartayım, ne olur ne olmaz. Güvenemedim. Şöyle alayım kenara. Başına bir iş gelmeden. Çünkü bir düşerse yani olmaz, mahvolur gerçekten. Düşsün istemem. Ev süpürmeye başlamıştım bu arada, içinde temizlemedim. Saati 2:30 yaptık. Kayınpederim yeni gitti arkadaşlar. Çok şükür halletti. Ben de buraları temizledim. Makinenin ince ucuyla aldım diğer makinamın. Ondan sonra buraları elimle komple sildim. Sonunda yerini buldu ve çok sağlam oldu. Yani şu anda kımıldama bile kımıldamıyor.
Ellerine kollarına sağlık. Şuralar falan çok kötüydü. İnce yeriyle süpürdüm. Duvarı da sildim arkadaşlar. Ve balkon kapımı iç dış sildim. Çünkü hep beyaz toz kapladı. Bunu da böyle içinden aldım her yeri. Peteğimi sildim. Masamı sildim. Örtüyü hemen makineye attım. Sandalyelerimi sildim. Yarım saattir burada temizlik yapıyorum. İyi oldu ama şimdi bir Nescafe yapacağım. Biraz balkonda oturacağım artık. Bu arada Azra okuldan geldi. Hemen onun karnını doyurdum. Yemeklerimi ısıttım. O da yemeğini yedi. Şimdi kendime Nescafe suyu koydum kaynasın. Bu arada bu kettle'ı annem verdi arkadaşlar bana. Bana hep kettle al, kettle al diyordunuz. Annem artık kendi kullanmadığı için bana verdi. Böyle işime yarıyor. İyi oldu. Tost makinesiyle ikisini buraya koydum. İçerideki işlerimi hallettim. Biraz yatak odasında çamaşırlarım vardı. Onları katladım arkadaşlar. Ütülenecekleri ayırdım. Ve tekrar mutfağa geri geldim. Birden kısır yapasım geldi. Geçen hafta da söylemiştim. Çok canım istiyor, bir türlü denk gitmiyor diye. Erteliyorum sürekli diye ama bugün artık o kısır yapılacak. Ben normalde tavada kavurarak yaparım. Beni eskiden beri izleyenler bilir. Soğanlı, salçalı tavada kavurup yapıyorum. Hani hiç ıslatmadan. Bugün ıslatıp yapacağım arkadaşlar. 1,5 bardak kadar bulgur kullanacağım. 1,5 bardak kadar da sıcak suyla ıslatacağım. Sonra iç harcını hazırlarız sizle. Soğanlı harcını falan yaparız. Bir bardak koydum. Şöyle yarım bardak daha koyuyorum. Hemen suyunu da ekleyelim. Yarım bardak daha koyacağım. Ay elim yandı. Üzerini de şöyle kapatalım. Hemen şöyle bir büyük soğanı doğradım arkadaşlar. Pul biber, karabiber, daha sonra kimyon koydum. Yağını ekledim ve 2 diş de sarımsak doğradım ben. Sarımsak kısıra çok yakışıyor arkadaşlar kavurduğunuz zaman. Burada da salçalarım hazır. Biber salçası ve domates salçam. Bir kaşık dolusu domates salçası, şu kadarcık da biber salçası koydum arkadaşlar.
Bir tatlı kaşığı kadar şimdilik tuz koydum. Gerekirse içine ilave edeceğim tadına baktıktan sonra. Salçalı sosumu da ekledim. Bayağı çoğaldı yalnız bu 1,5 bardak bize fazla ama gerçi kayınvalidemlere de gönderirim ya da giderken bırakırız. Onlar da seviyorlar bu tarz şeyleri. Patates salatası olsun, kısır olsun, çayla birlikte yerler. Ben şimdi bunu güzel bir harmanlayayım arkadaşlar. Ondan sonra soğumaya bırakacağım geniş bir tepsiye yayıp. Sonrasında da zaten yeşilliklerini hazırlarım. Bir tek yeşil soğanım yok. Maydanozla yapacağım. Marul var. Aynen marulum var. Böyle büyük tepsime yaydım hemen soğusun diye ben yeşilliklerini hazırlarken. Bu arada Rıza da işten geldi. Poğaça yapacaktım ama çarşıdan bir şeyler alacağız sahile geçmeden. Bunu gerçekten fazla yapmışım. Neyse kayınvalidemlere de vereceğim için sıkıntı yok. Yenir arkadaşlar. Yarına kalınca da yeniliyor biliyorsunuz dolaba kaldırınca. Maydanozu, marulu, salatalığımı falan yıkadım arkadaşlar. Bu da iyice soğudu. Hatta çay suyu koydum. Çayımı da demleyeyim. Birazdan hazırlanıp çıkarız zaten. Çarşıya doğrayacağız çünkü pastaneye. Şöyle bir tane salatalık doğrayayım. Bir tek yeşil soğan yok dediğim gibi siz ekleyebilirsiniz. Tamam kızım. O giyinir birazdan. Sen bırak onu. Evet, çayını kapan gelsin arkadaşlar. Koca tepsi kısırım var. Hepinize yeter. Ben havuç da rendeliyorum. Gerçekten çok yakıştırıyorum. Bir tane de domates doğradım. Maydanoz, marul. Başka da bir şey koymadım zaten. 2 tane limon sıktım. Yağını gezdirdim. Tuz serptim. Şimdi güzel harmanlayıp saklama kabına kaldıracağım artık. Kısır muhteşem olmuş arkadaşlar. Tabii ki 2-3 kaşık yedim ben. Rıza da yedi. Hatta dayanamadı. Böyle saklama kabına aldım. O da kayınvalidemlerin giderken vereceğiz. Çayımı da demledim. Çökmesini bekliyorum. Termosa dolduracağım. Şöyle tabaklarımızı hazırladım. Bardakları hazırladım. Giderken de kurabiye, poğaça bir şeyler alacağız. Öyle piknik tarzı. Şöyle hemen hazırlandım arkadaşlar. Bir tek çayı doldurmak kaldı. Kızları giydirdim. Duru Hanım bir türlü kıyafet beğenemedi. Neredeyse bütün dolaptaki her şeyi indirttirdi bana. En son onlara karar verdi. Karışmıyorum. Bu aralar kıyafetlerle bozdu kafayı. Azra zaten kış gelmiş gibi üstünü başını <laughs> bayağı bir giydi. Hava sıcak dediysem de anlamıyor. Neyse kendi hallerine bıraktım. Giderken ya Carrefour'a uğrayacağız ya çarşıdaki Berrak Pastanesi'ne. Artık hangisine gideriz bilmiyorum. Şimdi evden çıkacağız bakalım.
Kozlu sahil bayağı kalabalıktı arkadaşlar. Biz de şöyle değirmen ağzına geldik. Şurada tam denize karşı masa boş şansımıza. Oraya bir oturalım. Şurada da park var. Kızların oynayabileceği. Bu arada bayağı trafik vardı. Bir ara Rıza <laughs> eve falan dönelim dedi yani o derece. Çok kalabalıktı her yer. Biz böyle oturduk arkadaşlar. Menümüzde neler var? Şöyle biraz kurabiye aldım. Tuzlu çubuğumuz var, susamlı. Kısırı görmüştünüz zaten. Kızlara gözlemeyle taze simit aldım. Pastanede bir tek bunlar kalmıştı. Çaylarımızı da doldurduk. Buralar böyle sakin. İyi oldu tam denize karşı. Duru neler yiyorsun? Neler yiyorsun kızım?
Şile, bu, tuğla bir de bu.
Kurabiye, simit, bir de gözleme. Kısır yemiyor bunlar.
Bir tuğla.
Azra da kuru simit. Kısır niye yemiyorsun Azra?
Yemiyor.
Kısır sevilmez mi?
Baba seviyor.
Baba seviyor kısır.
Ben küçükte seyrettim kısır.
Ya küçükken nerede yedin?
Babalarda.
Ben vallahi ikinci kısırı doldurdum. Bir tek ondan yesem yetiyor zaten. Bir de bir tane kurabiye yerim bu akşam. Yeter. Değil mi Duru?
Hı hı.
Çayını da iç anneciğim.
Baba bir tane daha poşet var. O poşet geldi, o poşet yerde yok ya.
Dökersin kızım.
Poşet anne.
Çayımızı içtik. Zaten termos küçücük olduğu için hemen bitti. Kızlara park sözümüz vardı. Park tarafına geçiyoruz arkadaşlar. Torbalarımızı topladık. Şimdi Rıza arabayı bırakacak. Biraz da burada vakit geçirelim. Dikkat et. Yavaş çık kızım. Heh, dikkat et. Tamam.
Bunlar neden bu kadar yamuk ya?
Yamultmuşlar salıncakları hep.
Ben buna
Deniz tarafı da çok güzel de parka gelmek istediler. Giderken olmadı o tarafa da biraz uğrarız. Burası aslında daha kalabalık oluyor da hafta sonu. Böyle mangal yapanlar, semaverde çay yapanlar. Yer bulamıyoruz vallahi normalde burada.
Sen uçuyor. Baba. Baba.
Bak. Oh, keyif onlarda Azra. Baksana. Bak bak bak. Suya girecek herhalde. Bak suya girdi.
Gidiyorlar.
Bak bak suya girdi, gördün mü?
Onlar yüzüyorlar suda.
<laughs>
Çok tatlılar.
Oh, bayağı gidiyor yalnız. Açtı kendini. Bak bak.
Onun yaptığını ben yaparım.
<laughs> Duru, ne yapıyorsun?
Ben denize
Gördün mü sen onları? Gördün mü onları? Bak yüze yüze gittiler Duru.
gibi atacağım sana.
Dur çok yanaşma. Düşersin.
Birden düşersin.
Düşersin.
Yavaş yavaş.
Sen ne yapıyorsun ya?
Büyük taş atma kız, düşersin.
Al ben sana vereyim al.
Baba bunu alıyor. Ben dışarıda. Onlar
Olmadı.
Gece oldu. Tuna bitti. Baba.
Saati yine 1.30 yapmayı başardım arkadaşlar. Vallahi televizyonda da doğru dürüst bir şey yoktu. Masumlar Apartmanı'nın sezon finali vardı ama nedense sıkıldım onu bu akşam izlerken. O yüzden yarıda kestim, bakmadım. YouTube'a baktım biraz. Neyse, burada veda edeyim sizlere. Yarın kısmetse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.